Özgür Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Özgür Balta, ikamet izni nasıl alınır ve türleri nelerdir?
Öncelikle tüm herkese selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Türkiye'ye gelen tüm dünya ülke vatandaşları Türkiye'de ikamet izni alabilmekte. Tabii ki bununla birlikte ikamet izni çeşitleri, yani türleri mevcut. Bu da kişilere göre değişiyor. Kişi Türkiye'de evli ise aile ikamet izni türüne başvuru yapmak zorunda. Kişi turistik olarak gelmişse turistik oturma izni alabilmektedir. Ve öğrenci ise Türkiye'de öğrenci ikamet izni alabilir. Ya da kendi ülkesinde savaş veya can güvenliği varsa kişinin, bu kişiler de Türkiye'de insani ikamet izni alabilmektedirler. İşlemlerinizi profesyonel ekiplerimizle birlikte yaptırmak isterseniz ofislerimize gelerek tüm işlemlerinizi şansa bırakmadan Özgür Danışmanlığa yaptırabilirsiniz.